Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villa tanıtacağım. Konum olarak da çok güzel. Ana yola sıfır bir villa. iki yüz kırk dört metrekare arsa üzerinde iki tane villamız var burada. Bağımsız bahçeleri ve bağımsız girişleri var. Şu anda ufak tefek eksiklikleri var. Bunlar giderilecek. Fiyatları, ön cephe olanın fiyatı şu anda içine gireceğimiz villanın fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L. Arka cephede kalanın fiyatı üç milyon beş yüz bin T L. Girişimiz bu kısımdan. Bu tarafa doğru gelirsen e, girişler ayrılacak. Bunun bilgisini vereyim. Arkadaşlar ortada gördüğümüz kolondan e, girişler bağımsız olarak bölünecek. Alüminyum korkulukla. Siz isterseniz tabii ki e, çim çitle de daha izole bir hale getirirsiniz. Arka bahçenin e, girişi solda, öndekinin sağda kalacak. E, ön tarafta güzel bir peyzaj alanımız var. Bunu zaten salon alanından e, göstereceğiz ama siz isterseniz buraya e, bir iki basamak yapıp buradan da bir çıkış verebilirsiniz oraya. Tamamen tercih sizin. Dış cephe renkleri zaten beyaz ve antrasit gri gördünüz, dışarıdan da gösterdik. Girişimiz üç dört basamakla yükseltilmiş. Arka villanın girişi o tarafta. Villaya girdiğimizde açık mutfak bir villamız var. dört artı bir. Bunun bilgisini verdim mi bilmiyorum. iki yüz kırk dört metrekare arsamız vardı burada. Ee, her villanın kullanım payı yüz yirmi iki metre arkadaşlar. yüz yirmi iki metre arsa kullanım paylarımız var burada. kırk beş metrekare oturum alanı var. Her villanın üst katlar elli beş elli beş diye e, yükseliyor. Şu anda elektrik yok. Biraz karanlık olursa üst katlarda veya burada. O yüzden kusura bakmayın. E, şantiye elektriğinden çıktı. Artık satıldıktan sonra, abonelik alındıktan sonra bir e, elektrik bağlantısı olacak. E, o yüzden aydınlatmaları gösteremiyorum. Güzel bir mutfak alanımız var burada. Alt tarafı ahşap e, renklerinde, üst tarafı beyaz. Ayrıca L şeklinde uzatılmış. Salon metrekaresi gerçekten çok büyük. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler. Renkleri de bu arada çok hoş. Kahverengi, gri. Burada boydan boya bir camımız var. Sürgülü, tamamen açılabilir. En sona kadar toplayabiliyoruz arkadaşlar bunları. Burada güzel bir bahçe alanımız var. Hem veranda alanımız. Burayı isterseniz cam balkonla kapatıp burada bir kış bahçesi oluşturabilirsiniz. Ayrıca ekili bir peyzaj alanımız var. Duvar üstüne bir çim çit yaparsanız deniz manzaranız yine de kaybolmayacaktır. Güzel bir deniz manzaramız var burada. Üst kattan daha iyi göreceksiniz bunu. Üst kattan da göstereceğiz zaten ve ayrıca kapanmayacak bir deniz manzaramız var. Kottan dolayı denize doğru e, gittikçe kotumuz düşüyor. Karşı taraflara villa yapılırsa bile önümüz kapanmayacak. Bizden alçak kalacaklar. Bunun bilgisini verelim. Gelelim bu katta. Bu arada arkadaşlar bir e, antre alanımız yok. Siz buraya dilerseniz kendiniz bir vestiyer getirerek bir tarafını kitaplık veya televizyon ünitesi, bir tarafını da vestiyer alanı olarak burada bir antre alanı oluşturabilirsiniz. Güzel de olacaktır. E, çoğu müşterimiz antreli olmayan villalarda bu taktiği deniyorlar. Burada güzel bir e, kullanabileceğiniz merdiven altında misafir lavabosu var. Ayrıca ısı pompasını kurabileceğiniz alan da burada.
Üst kata çıkalım yavaştan. E, merdiven etraflarında yine aydınlatmalarımız var. Sensörlü ama dediğim gibi şu anda elektrik olmadığı için gösteremiyorum. İlk kata çıktığımızda güzel bir antre alanımız var burada. Toplamda bu katta üç oda, bir ortak kullanım, banyo, lavabo var. İlk odamızdan başlayalım. Üst katta da bir odamız var. Toplamda dört artı bir. Burada güzel metrekarede bir genç odası olarak kullanabileceğiniz bir yatak odamız var. Yerler yine salondaki seramiklerin aynısından altmışa yüz yirmi. Kapılarımız beyaz lake. <clears throat> Arkadaşlar yan villanın balkonuyla şu anda açık ama dediğim gibi birkaç eksikliği var. Halen daha bitmedi. Burası bölünecek. Buranın bu villanın balkonuyla yan tarafın balkonu tamamen bağımsız hale gelecek. Bunlar giderilecek arkadaşlar. Gelelim bu kattaki ortak kullanım banyo lavaboya. Güzel bir banyo lavabomuz var burada. Yerlerde laminat görünümlü seramikler, duvarlarda altmışa yüz yirmi seramikler var. Şık da bir duşakabinimiz var burada. Ben çıkayım, sen göster içeriği. Biraz karanlık, kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen burada bir tane daha e, yatak odamız var. Burayı isterseniz ebeveyn odası olarak kullanabilirsiniz. Kat kalorifer sistemi her odamızda var. E, aydınlatmalar yine gün ışığı ve beyazdır büyük ihtimalle ama gösteremiyorum. Televizyon girişimiz, tesisatımız var. Yatak başlığımız bu tarafta. Burada bir de Fransız balkonumuz var. Bu kattan da deniz manzaramız var. <clears throat> Altınkum Marina'yı, İmbat Koyu'nu, üçüncü koyu, beş yıldızlı otel Aquasis'i rahatlıkla görebiliyoruz buradan. Ayrıca dediğim gibi manzaramız da kapanmayacaktır. Bu arada her penceremizde ve Fransız balkonumuzda, ayrıca salon alanındaki veranda e, alanına çıkan büyük sürgülü cam, balk cam balkonda <clears throat> panjurlarımız var. Otomatik panjurlarımız var ama elektrik olmadığı için gösteremiyorum. Bu katta da büyük bir e, iki kişilik yatak odamız var. Ebeveyn odası olarak kullanabilirsiniz. Kat kalorifer sistemi var. Yatak başlığı. Bu tarafta bir Fransız balkonumuz var ama bu odada televizyon tesisatımız yok. Bunun bilgisini verelim. Süpürgelikler gelecek. Üst kata doğru çıkalım. Evdeki son yaşam alanına. Bu merdivende yine aydınlatmalarımız var ama gösteremiyorum. Burada güzel bir antre alanımız var. Bu katta bir teras, bir ortak kullanım banyo, lavabo, bir tane de odamız var. Odalara girmeden e, burayı gösterelim. Burada çamaşır makinesini ve termosifonu kurabileceğiniz alan var. İsterseniz kabinle çevirip daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Ortak kullanım banyo lavaboyu da gösterelim. Aşağıdakiyle aynı tasarıma sahip, aynı renk tonları, aynı malzemeler kullanılmış. Burada terasa çıkan bir kapımız var ama şu anda kilitli. Odadan da çıkışımız var. Odadan göstereceğiz oraya çıkışı.
Gelelim. Burada yine ebeveyn odası olarak kullanabileceğiniz büyüklükte bir e, odamız var. Çatı eğik ama en düşük kısmı burası. Burası bile yüksek. Televizyon tesisatımız var. Bir penceremiz var. Bir de teras alanına çıkan sürgülü kapımız var. Gelelim. Çok büyük bir terasımız var arkadaşlar. Çok güzel bir terasımız var. Burada mutfak alanımız. Üstü kapalı. Pergülesi var. İsterseniz cam balkonla kapatırsınız. Ya da tercih sizin, isterseniz kapatmayıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar pergülenin yapılması büyük bir avantaj. Şu anda ortalama maliyeti yüz bin liraya yaklaştı bu pergülenin. yüz bin liraya yaklaştı. Güzel bir deniz manzaramız var. Çok güzel, muazzam bir deniz manzarası. Arkadaşlar videolarda denizi nasıl gördüğünü açıklıyoruz. Burada güzel görüyor. Bazı yerlerde deniz manzaramız var ama aman aman büyük bir deniz manzarası değil diyorum. Burada tamamen denize hakimiz. Büyük de bir teras alanımız var. Yine içeride kullanılan seramiklerin aynısı kullanılmış yerlerde. altmışa yüz yirmi mutfak alanımız var demiştik. Tekrardan özet geçeyim. Sonra yavaş yavaş bitirelim. Merkezi bir konumdayız arkadaşlar. Alışveriş merkezlerine, süpermarketlere, kamu kurumlarına yürüme mesafesindeyiz. Fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L. Arka cephenin fiyatı üç milyon beş yüz bin T L. kırk beş metre oturumu var. Üst katlar elli beş elli beş. iki yüz kırk dört metrekare arsamız var. yüz yirmi iki yüz yirmi iki iki tane villamız var arkadaşlar. Daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz veya gelip yerinde ziyaret etmek isterseniz iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.